Konuştuk onunla. Hayatımın en karanlık döneminde. Tek bir ışık bile yokken. Önüme düşenin ne olduğunu anlamadım önce. Düşmanım bildim. Hep kavga ettim. Hayatta anlaşamam ben bu kızla dedim. Cesaretin, deliliğin, inatçılığın, tuhaflığın, aklın, savaşçılığın, herkesten başkasın. Çünkü sen bu dünyada beni yenebilecek tek varlıksın. Bir işi daha yok. Gözlerini alamazsın. Yere bakmaya gör. Hayran kalırsın. Onun ışığı aydınlattıkça gördüğümle etkilendim. Elini tutup yürüyeceğim kişinin o olduğunu anladım. O benim şansımmış. Kaderimmiş meğer.
Bu öyle büyük mutluluk ki hiç böyle olmamıştım daha önce. Onu görünce kalbim yerinde çıkacak gibi atıyor. Hasta gibi. Bütün benliğimi ele geçirdi sanki. Onun iyi olduğunu, mutlu olduğunu bilmek benim için dünyalara değer.